Burası tam kanlıca yeri. Bu kayınların ve köknar ağaçların dibinde, şu çayırların üzerinde mutlaka kanlıca mantarı var. Çok dikkatli bakmak lazım. Yavaş yavaş yavaş, dikkat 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 dikkat. Basma. Şu tarafa çekilsen. Kal. Şimdi göstereceğim. Bak üzerinden geçiyordu, nasıl kaldı. Dibinden nasıl çıkmış toprağın. Canım benim ya. Bunu yemekten ziyade koparması, toplaması daha zevkli. Daha çok yeni çıkmış. Üzerindeki toprak da körpe. Mantarı keserken, daha doğrusu koparırken dipten kökten değil, bıçakla keserek şöyle almak lazım. İşte güzelim kanlıca. Ki oradaki sporlar tekrar orada kalsın. Yeniden çıkmaya devam etsin o bölgede diye. Çünkü burası çok uygun bu tür mantar için. Bak burada da var. Belki üzerine de oturdum. Ne güzel toprağın içerisinden çimi iterek çıkmış yukarı, görüyor musunuz? Of, şu güzelliğe bakın. Bakın şu dal parçası böyle. Yani mantarın gücüne bakın şurada. Bu dal burada böyle duruyor. Bunu iterek kırmış yerden. O kadar güçlü bir şekilde çıkıyor ki bir günde. Bakın iki tane bunlar. Ya. Şimdi bunu yemekten daha zevkli bir an şu an. Yaşadığım an.